Herkese merhabalar, ben Tolga Gerger. Çok sık bahsettiğim bir konu, daha doğrusu bir cümle kalıbı var. Açıkçası bugüne dair buna kısmi bir girizgah yapmak istiyorum. Hazır mecliste malum fotoğraflar ve videolar verilmişken yine tarihe bir zaman kapsülü bırakmak istiyorum. Çünkü gelecek günler bu mevzuyla doğrudan bağlantılı. Bu konu aynı zamanda Türkiye'nin hata kodunun kilidinden birini anlamanız bakımından da önemli. Değişim ile değil, düzen üzerine kodlanan bir sistematik olduğundan daha evvel bahsetmiştim. Bu bağlamda yine sonda söylemek istediğimi başta söyleyeceğim ki sonrasında bir sorun olmasın. Türkiye'nin yüz elli yıl sonrası belki de yok. yüz yıl sonrası belki de yok. Bu ifadem geleceği sığınmacılar yüzünden belirsizleşen Avrupa içinde geçerli. Fakat burada meselemiz sadece bizleriz. Neden yüz yüz elli yıl sonramız yok? Çünkü bunu anlayabilmek için geçmişe bakmamız daha doğru olacağı gibi bugünlerde yaşanan ve işgal kuvvetlerinin ancak yapacağı uygulamalara da iyi bakmamız lazım. Hepimizin bildiği bazı gerçekler söz konusu. Örneğin su sorunu kapımızda bekliyor. Bunun haricinde birçok farklı tehdidimiz var. Ayı ile orangutana Türkçe konuşturup YouTube'dan para kırmaya amaçlayan tuhaf insanlar gelecekte bu ülkenin yapay zeka ile yıkılma ihtimalini gerçekten göz ardı ediyor. Olası sona doğru yaklaşırken bizlerin yapamadıkları şeylerin tarihi anlamda izlerini sorgulamayı doğru buluyorum. Bu transhümanizm bizim elimizde olduğunda işlevsel bir ideal. Hoş, biz diye bir şey kaldı mı? O da tartışmalı. Aşiret Şıh Ağa Konsorsiyumu ifadesini her seferinde kullanıyorum. Çünkü yıkılışımızın parametrelerinden biri bu olacak. Daha evvel anlattığım ve şurada bir yerde çıkacak olan etiketteki videoda anlattığım gibi bir eşraf ayan uzantısı sistematiği söz konusu. Bu sistematik Osmanlı İmparatorluğu'nda ayrıcalıklı bir güç konumunda ve de Cumhuriyet'te ise Halk Partisi Taşra Teşkilatı'nda rol oynuyor. Öyle ki hepsi Cumhuriyet devrimlerinin yorumlanmasını bir nevi başkalaştırmış veya durdurma gibi faaliyetlere oynamakta. Bu o kadar kritik bir toplumsal fay hattını yaratıyor ki taşra ve doğrudan merkezi etkileyen bir düzen yaratıyor.
Daha da spesifik demek gerekirse siyaset bilimcilerimizin yeni öğrendiği oftaki Sarıalioğulları gibi bir parametreler yığını söz konusu. Fakat iş Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya gelince daha da alengirli, daha da çıkmaz bir sürece doğru evriliyor. Zaten evrilmemesi mümkün değil. Platon'un devletine gönderme yapacak olursak, devlet gibi düzen de insan doğasının bir sonucudur. Platon gibi Aristoteles de aslında baktığınızda siyasal varlık oluşu, yani insanın temel özelliği olarak sunulur. Bu homo politicus, siyasal hayvan. Yeni Platonculuğun inancın şeriatları dahilinde ne kadar etkili olduğunu keşke bilseniz. Bu tabii başka bir yayının konusu. Fakat az evvelki ifadeyi tekrar etmek istiyorum. Devlet gibi düzen de insan doğasının bir parçası. Devletimiz bu düzende Aşiret Şıh Ağa Konsorsiyumu, yani Kürtçülerin veya Kürtçülük minvalinde kendini solcu hümanist değer taşıyan bireyler zannedenlerin doğdukları ve nefret duydukları olgu aslında onları yaratanlardır. Bunu entelektüel değerde uzun uzadıya incelemek mümkün. Fakat bizim irdelememiz gereken daha spesifik olan Aşiret Şıh Ağa teslisi. Bu sosyal bilimler açısından kavramlara ve olgulara mümkün olduğunca yerele indirgeyerek tasarlamaya yönelik bir hassasiyetim var. Fakat bu olgu ve düzenciliği biz başka ülkelerde de görebiliyoruz. İşte Kuzey Kore'nin çok çok kötü olduğunun reklamı yapılır ama Güney Kore'deki rezaletler görülmez. Orada da misal Chaebol diye bir düzen var. üç dört herkesin bildiği firmalar siyasetin ve kanunun her alanına müdahale edebiliyor. Hatta inancın. Buna benzer yapılar tarihte veya modern dünyada hali hazırda mevcut. Çünkü aydınlanmacılığın hata kodunda yer alan kavramlar her yer için değişken veya değiştirilebilir, dönüştürülebilir şekilde kurgulanmış. Bu kavramsal bazda temel alınan modellerde de kendini gösteriyor. Türkiye'de bu kadar önemli ve kilit bir konu, bırakın kavramsallaştırmayı, tam olarak anlaşıldığı kanaatinde bile değilim. Ancak böyle Yeşilçam'da gördüğümüz manzaralar hakkında pek vakıf olmadığımız bu olayların ne kadar girift ve ne kadar birbiriyle bağlantılı olduğunu öğrendiğinizde gerçekten şok oluyorsunuz. Aslında bu konsorsiyum toplumsal anlamda özellikle yirmi yedi Mayıs sonrasında daha çok kamuoyuna indirgendiğini söylemek mümkün. Devlet nezdinde ise bu iş kabul edilmiş bile. Az sonra bunların detaylarına gireceğim.
Topraksız köylüler ve aşiret düzenine dair eleştiri, Cumhuriyet'in ilk yıllarında özellikle isyanlar sonrasında basında çeşitli yazarların belirttiği bir mevzu. Fakat az evvel ilettiğim gibi kamuoyunda daha farklı bir şekilde yansıması var. Özellikle yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış askeri harekatı sonrasında yaşanan toplumsal kırılma, soru işaretleri ve süreçlerin bir yansıması. Sol tarafta konumlanan kişi ya da grupların işte geri kalma, işçi emekçi ve kalkınma soru işaretleri içinde gördüğü manzara Aşiret Şıh Ağa Konsorsiyumu olacaktı. Fakat şöyle bir paradoks söz konusuydu. Bu konsorsiyum gücünü doğrudan meclisten alıyordu. Bu konsorsiyum gücünü meclisten aldığı gibi çözüm sunmak isteyenlerin de alternatifi olanların içine de karışmıştı. Yine çok sık tekrarladığım bir mevzu. bin dokuz yüz kırk altı mevzusunda Atatürk devrimde sürgün edenlerin vekil, belediye başkanı yapılma mevzusu var. Türkiye yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış ile dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş aralığında kalkınmacılık gibi birçok farklı soruyu sorgularken bu konsorsiyum daha açık şekillerde konuşulmaya başlandı. Ama çok yetersiz olduğunu da iletmek isterim. Ayrıca ülkede bu işleri kurcalayanlar ya da terminoloji üretenler çoğunlukla gazeteciler ki sonrasında yine gazeteciler olacaktı. on iki Mart'ı on iki Eylül'den daha büyük bir kırılmanın içine sürekli koymamın nedenlerinden biri de bu. Türk solu Kürtlerin bu dinamizmini, hatta yavaştan büyüyen sermayesini ve de dokuz Mart'ta devrim yapamaması sonrasında adım adım Kürt realitesi dediğimiz iradeye angaje oldu. Zaten tezimiz şu: P K K'nın Türk solunu gütmesi değil, Türk solu ayrılıkçı Kürt hareketine estetik, kavramsallaştırma getirmiş ve yeni, yepyeni kapılar açmıştır. Detaylarına gireceğiz. Peki ya siyasi yelpazenin sağı? Orada ise mevzu salt vekil çıkartma veya salt anlamda kullanma ve boşa yapılmış bir hamasetin ötesine geçememiştir. Hamaseti yaparsın ama sonuç olur, öyle değil mi? Düşünün lütfen, bugün milliyetçiliği elinde bulunduran organizasyon bile günün sonunda bu birlikteliğe teslim oldu. Haliyle Türkiye'nin serüveninde bu konular hep gazetecilerin birazcık ucundan incelediği fakat bilgi sahibi olmadığı bir noktadan sonra dokunamadığı tabular haline evrildi. Düzen meselesi deyince akıllara hemen Doğan Avcıoğlu gelecek. Avcıoğlu'nun sadece bu konuda değil, iki bin yirmi beşte tekrardan bir grubun gündemine gelmesi, papyonlu arkadaşın <laughs> vesaire anlatması düşündürücü.
Neden biliyor musunuz? Çünkü yapay zekanın saniyenin bilmem kaçta kaçı şeklinde kurgu yaparak argüman ürettiği bir dünyada aslında oldukça mütevazı bir kaynakça ile elli altı elli yedi yıl sene önceki başarılı bir analitik kurgu kuran birini tekrardan hatırlıyorsunuz. Bu tuhaf bir şey aslında. Avcıoğlu günün sonunda kaybetti. Onun torbasından çıkanlar bambaşka yerlere dağıldı. Aslında bu Türkiye'nin fenomen ve argüman üretmede tıkandığının, çaresiz kaldığının bir göstergesidir. Dinamizm demiyorum, çaresizlik diyorum. Düzen konusunda da Avcıoğlu Eşraf Ayan sistematiğini birazcık yakalasa da Aşiret Şıh Ağa Konsorsiyumunu tam olarak tanımlayamıyor. Yönde çıkan yazılar bu anlamda çok yetersiz. Tarihsel forma oturtmadan evvel bunun nasıl algılandığını biraz daha izah etmek gerekiyor galiba. Aslında sırf bundan dolayı bu videoyu seri halinde düşündüm. Çünkü bizlerin bu işleri algılaması çok çok eksik. Hatta halen nasıl bir tehlikeyle karşılaştığımızın farkında olmayan milyonlarca insan var. Biz bir aşireti, bir şıhı ya da bir ağayı ancak Yeşilçam filmlerinde görebiliriz. Onun haricinde anlamamız güç. Kamuoyu dahilinde bence bu işin ilk ciddi sorgulanması bu dokuz yüz altmış yedi dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında tipin içinde olan Kürtlerin doğu mitingleri olsa gerek. Bu işleri de yapanların sonrasında o konsorsiyumun bir parçası olsa da mitinglerdeki amaç, anımsayacaksınız, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin geri kalması, işsizlik, şeyh ağa sömürüsü ve en nihayetinde onların tabiriyle devletin baskı politikalarına karşı gerçekleştirilen organizasyonlar. Fakat esasa yakın sorgulamalar P K K terör örgütünün saldırıları sonrasında aslında ortaya çıktı. Buna rağmen mevzuların iyi derecede tahlil edildiği kanaatinde değilim. Özellikle yekpare olmayan bizler açısından insanlar anlamlandıramıyorlar. Çünkü karşımızdaki sermayenin ucu bucağı yok. Kendisine Kürt realitesi ifadesini koyan ve statükoya karşı savaştığını iddia edenlerin anlayamadığı bir noktada bu. Hadi biz anlayamıyoruz. Onların da işine gelmiyor. E siz de bir statükosunuz. Sizler de bu düzen dediğimiz metaforun bir parçasısınız. Sol, hümanist ya da aydınlanmacı hiçbir temeli zaten kabul etmiyorsunuz. Çok azınız şeyh diye kerte aldığınız atalarınızı sorgulayabiliyor. O maddi ve yüksek ihtimal illegalite ekseninde elde edilen ekonomik gücü tahayyül edemiyorum.
Geçen işte bir tanesine el konuldu. Show T V'den Bilgi Üniversitesi vesaire. Her yeri parsellemişler. Nasıl peki bu gücü elde etmişler? Kaçak tütün diyorlar. İsmini hukuki nedenlerden dolayı paylaşamıyorum. Chelsea'yi beş yüz bin nüfuslu bir aşiretin bağlı olduğu bir şirketin sahibi satın almaya kalkmıştı. Takımı almaya çalışan kişinin parası da var bu. Üstelik. E peki bu para nereden geliyor? Fabrika yok. Borsa manipülasyonu yok. Olsa bile bu kadar para kazanmam mümkün değil. Aşiretin izini takip ettiğinizde bölgedeki Hristiyanların mallarına çökülmesi, yağma, kimi zaman isyan, kimi zamansa Osmanlı İmparatorluğu adına düzen sağlayıcılığı rolünü üstlenen ve Atatürk sonrasında hem siyasi hem illegal sermaye gücü kazanan bir profil ortaya çıkıyor. Rakamlar tahmin ettiğinizden, yapmış olduğumuz hesaplamalardan çok çok daha büyük. Hristiyanların çökülen malları ifademize tetikleniyorlar. Buna tetiklenmeyin lütfen. Biz halen soykırım yapmadığımızı belirtiyoruz. Fakat bir şeyleri de söylememiz lazım. Aşiret düğünlerinde takılan paralar senin tetikleneceğin birinci parametre değil. Ya da Van'da, Diyarbakır'da dolaşan son model arabalar değil. Bu işin kökenini anlamamız bizim meselemiz. Aslında bu tek bir profil değil. Bütün profiller böyle. Dokunanın yanacağı, sınırlarda dolaşmak zorunda olduğumuz bir birliktelik. Bu yayının da esas konusu bu. İlk başta bu düzeni tanımlamak lazım. Fakat nasıl ve ne şekilde? Murat Çulcu'nun Türkiye'de Mafyalaşmanın Kökenleri serisinde yazarın yakaladığı bir metafor var. O da şu. Görünen illegalitenin ötesinde görülmeyen illegalitenin anlatımı. Tarihsel bağları ve gerçek düzen şablonu. Ülkede bir düzen konsorsiyumu var. Bunların nasıl ve ne şekilde zengin olduğu veya güncel olarak neler yaptıkları belli değil. Ama kimse sorgulayamıyor bile. yüz kırk Journals gibi Sevr zihniyetçi yayın kuruluşlarından burada bahsetmiyorum. Basın her iki taraf içinde durum umurunda değil. Kökenlerine bakıyorsunuz, mutlaka bölgelerinde olan Hristiyanların mallarına çökme ya da sistematik içinde İran sınırında veya kendi topraklarında eşkıyalık faaliyetini görüyorsunuz. Bir de milli sıfatlı aşiretler var tabii. Onlar ise her zaman statükoya, bin dokuz yüz kırk altı sonrasında adım adım siyasetin her kanadına angaje olan bir güç. İllegalite ekseninde sermaye gücü oluşturduğunuzda istediğiniz gibi at koşturabileceğiniz bir yapı bu.
Buna bir de Soğuk Savaş döneminin o dehşetengiz atmosferini de ekleyelim lütfen. dokuz Mart sonrasındaki her iç çatışma, her ideolojik savaş aslında günün sonunda aynı statükoya hizmet veriyor. Yani üniversitede kahrolsun faşizm diyen de, ocak minvalinde mücadele ettiğini zanneden de aslında aynı düzenin parçalarıydı. Bu Türkiye'nin düzenidir. Elbette düzenler hemen oluşan yapılar değil. İmparatorluk döneminde aşiret, siyaset arasındaki ilişkiler gerçekten oldukça karışık. Tek düze şekilde açıklanmayacak birçok farklı parametre ekseninde gelişen bir olgudur. Merkezi otoritenin güçlerine, çabalarına, bu aşiretlerin kendi özelliklerini koruma arzusu ve bölgesel sosyoekonomik koşullar çerçevesinde şekillenen bir ifade de bu süreci açıklamakta yetersiz. Tarihi veriler eşliğinde incelediğimiz bazı manzaralardan bahsetmek lazım. Tunceli'yi biz ne zaman fethettik? Tuhaf bir soru değil mi? Bana da çok tuhaf gelmişti. Fakat işin derinine indiğimizde buranın bin dokuz yüz otuz yedide tam anlamıyla bize bağlandığını görüyoruz. Hoş, tam anlamıyla halen bize bağlanmış da değil. Bu gerçekten tuhaf geliyor bize. Oradan dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan için oldukça sıradan gelmekte. Fakat bu çok tuhaf. Yüz yıldır denetiminde olan, hatta toprağın olan yerler var fakat oralar senin değil. Senin olan bazı yerlerde ise sen yoksun. Daha da tuhaf, öyle değil mi? Biz genelde bu tarz metaforları Balkanlar ya da Mısır veya Arap Yarımadası üzerinden kurguluyoruz. Fakat Kazın Ayağı gerçekten öyle değil. Bu arada Tunceli Dersim demişken bir parantezi de mutlaka açalım. bin sekiz yüz doksan iki bin sekiz yüz doksan üçte bu bölgedeki aşiretler merkeze bağlı değil, hatta yerele bağlı değil. Nereden biliyoruz? Çünkü isyan var. Mart bin dokuz yüz on altıda Dersim Tunceli dediğiniz yerde devlet yok. Çünkü aşiretler tamamen isyan etmiş durumdaydı. Çok ilginçtir, Mustafa Kemal Paşa'nın özel çabasıyla Şeyh Hasan'la Aşiret Konfederasyonu'na bağlı bu Abbas Uşağı ve Bahtiyar Uşağı gibi aşiretlerin bir kısmı milis güç oluşturulmuştu. Nereden başlamak lazım? Gerçekten bunu kestirmek mümkün değil. Fakat olgunun ne olduğunu anlamaya başlayarak bazı şeyleri çözümlemeye çalışmak bence daha doğru olacak. Örneğin bu geniş bölgenin oldukça açık bir yapıda olduğuna dair yaklaşımlar var. Ben bu tezlere katılmıyorum. Çünkü bu düzensizliğin düzen haline gelmesindeki yapı, tarihi veriler ışığında homojen ve kapalı bir yapı olduğu izlenimi üzerinden ileri gelmekte.
Belli bir döneme kadar evet burası hareketli bir yapıda fakat bu hareketi yapısal anlamda düşünmemek lazım. Bölgenin kaotik yapısını anlamlandıramayanların durduk yere işte Tanzimat dönemine atlamaları aslında olayı kavramsallaştıramadıklarının özeti gibi durmakta. Coğrafyanın, bölgenin hatta tarla gibi çevrelerin liderleri aşiretin yani topluluğun çıkarlarını koruyor. İç sorunlarını çözüyor. Kendi geleneksel hatta iğrenç yöntemleriyle ve diğer aşiretlerle çatışmaları idare eder ve işte devlete karşı aşireti temsil etmekte. Reis olabilecek kişi de aşiretler arasındaki çatışmaları çözebilme ve diğer aşiretlere karşı birlik sağlayabilme gücünü arayan kişidir. Aşiretlerin ellerindeki silah gücü onların siyasi pazarlık paylarını arttırmakta. Göçebe aşiretler var. Hayatlarını türlü faaliyete açık olması nedeniyle devamlı surette savaşçı ve coğrafi yönleri bir avantaj olarak kullanıyorlar. Her zaman kullanmaya çalıştılar. Bu bağlamda işte yol kesme, yağma ve gasp gibi faaliyetleri asayişi bozarak devlet için çok önemli bir sorun teşkil etmekteler. Sadece İran sınırı çerçevesinde olan aşiret yapılanmalarını ele aldığımızda tamamen gasp veya yoldan geçenlere uygulanan haraç vesaire tamamen bambaşka bir yayının konusu. Bunların bazıları kışı Mezopotamya'da, sınırlara yakın bölgelerde ya da Zagros'un batı yamacında geçirip yaz mevsiminde İran hududundaki dağlara çıkıyorlar. Elbette bu kapalı yapılar bölgelerine göre oldukça değişkenlik göstermekte. Bu bağlamda tamamen göçebe veya yarı göçebe olduğu gibi zaman içinde değişen yapıda olanlar da var. Sorun çıkaranların imparatorluk döneminde sürgün edildiğini de görüyoruz. Bunun en önemli örneği Cihanbeyli aşireti veya Sevidi aşireti diye geçen konu ki Konya civarındalar. Bu arada arşiv kayıtlarımıza göre batıda geçen bin dört yüz altmış üç yılında Kızılcahamam civarındaki bir köy Kürtlere ait. Fakat kapalı yapılarının kendilerine has durumunu net bir şekilde görebiliyoruz. Tanzimat gibi süreçlere gelmeden evvel aşiretler dış tehditlere karşı korunmak veya ortak menfaatler elde etmek amacıyla konfederasyonlar veya ittifaklar kuran yapıdalar. Örneğin Kirmanşah ve Süleymaniye bölgelerinde yaşayan, Osmanlı ve İran arasında yaylak kışlak olarak kullanan Caf aşireti aslında bir konfederasyondur. Tabii onlar kendilerine direkt böyle demiyorlar ama bu yapıdalar. Özellikle çöl ağzında güçlü Arap aşiretleri, örneğin Şammar, Aneze, Cabur, Baggara karşısında böyle toparlanan ve yapısını buna göre oluşturan topluluklar söz konusu.
Güneydoğu Anadolu'da bu çatışmalara yine konar göçer yapıda olan veya yarı konar göçer yapıda olan Türk aşiretlerinin bu baskılara çok dayanamadıklarını söyleyebilirim. Örneğin Siverek civarındaki Karakeçili aşireti. Normalde Karakeçili aşireti insan ve vergi gücü bakımından bu bin beş yüzlerin ortalarında zirvede ama bin altı yüzlerden sonra Arap, Şammar ve Aneze aşiretlerinin baskısıyla erimeye, azalmaya, hatta dönüşmeye başlıyorlar. Çoğunluğun, yani aşiretin de, şıhın da, ağanın da bölgede veya on altıncı yüzyıl, on sekizinci yüzyıl sekansında ayakta kalması tesadüfi değil. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bu kapalı yapılanmalar kavimler göçü olmasa da bölgesel üstünlükleri ele geçiriyorlar. Buna serinin tabii diğer yayınında bahsederiz aslında. Ama imparatorluk içinde küçük küçük devletler var burada. Bu işin terminolojileştirme konusunda Brunausen gibilerinden özellikle ayrıştığımız konu veya Züker gibilerinden ayrıştığımız konu bu. Türkiye'nin doğrudan varlık nedenine aykırı bir kurgudalar veya başka planlar çerçevesinde özellikle Barzanicilik gibi maddeler başladığında kurgularından ileri geliyorlar. Çok masumane ifadeler kullandıklarını söyleyemem. Mark Sykes'ın, bu bildiğimiz haritanın sahiplerinden olan Mark Sykes'ın Antropoloji Enstitüsü dergisinde bin dokuz yüz sekizde yazdığı Osmanlı İmparatorluğu'nun Kürt Aşiretleri makalesi bile açıkçası Züker'in yazdıklarından daha masumanedir. Hem epistemolojik hem de etik olarak. Osmanlı-İran arasında kalan Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da kendi kapalı sistemleri içinde, mirlik içinde kalan bu yapılar o denli izole, o denli imparatorluk süzgecinden kopuk bir yapıdalar ki ikinci Mahmut ile başlayan merkezileşme, modernleşme sürecinde işin çatışmaya gitmemesi gerçekten imkansız. Bakınız, bölgede halen birçok yer ne anlayış, ne mantalite, ne de iradede Ankara'daki iradeyle bir bağ bulunmuyor veya İstanbul'daki iradeyle diyelim. Hükümet bile değil, doğrudan Türkiye. En azından üç yüz elli dört yüz yıldır bölgede yaşayan insanı oyuna sokamadığını anlaşılıyor. Belki sokulmak istemeyen. Bir dönem oyuna sokmaya yakındık. O da Atatürk döneminde. Elbette bunları kimden okuyacağınıza bağlı. FETÖ'cüler ile mektuplaşan ve Cumhuriyet ile hesaplaşmayı kafasına koymuş Mete Tuncay gibilerden bunu okursanız inanç ve kapalı homojen topluluklar kalkıyor. İş bir anda yüce bir ulusun başkaldırı destanına dönüşüyor. Her neyse. Gazi döneminde ki bunu kendi adamları çok iyi anlatmışlardır. Hakkari'deki İbrahim Arvas ya da Hakkı Urgan veya Van Mebusu Minip Bey ya da Siirt Mebusu Halil Hulki ya da Urfa Mebusu Refet Ülgen, İş Bankası hissedarlarından Mahmut Soydan, Siirt vekiliydi aynı zamanda. Mahmut Soydan. Bunlar Kürt ama kendilerini Orta Asya'dan geldiğini söyleyecek kadar Türk olduğunu belirtme eğiliminde olan insanlardı. Demek ki oyuna katılmak istediklerinde bunlar olabiliyor. Fakat sistematik hata üstüne hata, yanlış üzerine yanlış üzerine kurguluydu. Sermaye işi öyle bir raddeye getiriyor ki bölücü örgüt başına biat etmekten kaçınmayanların cenazeleri fikren esir edilmiş Türklerden geçilmiyor. Adam bu konsorsiyum ile zengin olmuş, güç elde etmiş. Kimin umurundaki? Her şey tıkır tıkır işliyor. Kucağımıza bırakılan sorunun ne kadar girift ve ne kadar zor olduğunu tahayyül edemiyorsunuz. Çünkü Kuşadası'nda yerel siyasetle uğraşan biri bile bu konsorsiyuma biat etmek mecburiyetinde. Ekonomik güç, inanç tekeli, algı gücü ve siyaset. Hayatımızın her alanını kaplayan bu tarihsel düzene dair notları ilerleyen dönemde de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çok dikkatli olmak zorundayız. Türkiye'yi düzenler dahilinde okursak ancak bazı şeyleri anlayabileceğimiz kanaatindeyim. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek ümidiyle hoşça kalın diliyorum.